Televizyonun arkasını açtık. Şunun kenarlarını bu şekilde düzelttik. Şunun da kenarını düzelttik. Şunun da kenarı düzeldi. Tamam. Bunu da oturtturalım. Kenarını oturtturalım. Tamam. Bunun birbirine gelmemesi için bunun ayarını yapmamız lazım. Videoyu tutsana abi. Şunu çeksek. Ne çarpıyor? Kul bandı.
Evet, bir bantı getir. Benim çantada olacak. Kapatıyorum.
Televizyonu açtığımızda direkt girdik. Bir de bizde şöyle bir sorun çıkıyordu. Şu sürekli geliyordu bizde. Ve çok geç yükleniyordu. O sorun da gitti açınca. Buraya geliyoruz. Şu ayar tuşuna basıyoruz. Şurada ayar tuşumuz var. Buna gelince en alttaki tüm ayarlar diyoruz. Burada yükleniyor. Ve biraz daha hızlı yüklenmeye başladı. Bence kabloların şeylerinden dolayıdır. Sağ tarafa geldik. Bu arada internette gören şeylerin hepsini denedim ben. Bakın şu da bizim internetimiz. Evet. Parolayı deneyeceğim şimdi. Şimdi şifreyi denedik. Bakalım bağlanacak mı? Bağlandı. Bakalım. Evet. Şu an bağlandı. Güncellemeleri de gösteriyor. Ama sanırım ben ilk başta şey yapmıştım burada. Genele gelince konumu ben değiştirmiştim. Konuma bakalım otomatik mi? Irak'ta kalmıştı. O yüzden oradan anladım. Hepsini denedim ben internettekilerin. Otomatiğe al. Türkiye'ye alacağım buraya. Otomatik ayar. Evet dedim. Yeniden açılacak şimdi. Denediğimizde. Konumu falan